Merhaba arkadaşlar, yeni videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün kuzuları tekrardan bir tartacağız. Bir 30-40 gündür tartmıyoruz. Tekrardan bir tartalım bakayım. İşte bazılarını biliyoruz, bazılarını tam bilmiyoruz. Yani hem ortalamasına bakacağız, hem de bazı bildiklerimiz ne kadar kilo almış, üstüne koymuş, onlara bakacağız. Daha önceki tarttıklarımızdan. Yani 35, en son 35 gün önce falan tarttık bunları. Şimdi tekrardan bir daha tartalım bakayım. Arkadaşlar videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet. Güzel bir çekim yapmaya çalışacağım.
Göster.
Evet arkadaşlar, şu an kuzuları bir tartalım bakayım. Kuzulardan birkaç tane belirlediğimiz var. Onları bir tartalım önce. Şimdi aha şu Fehmi şu. Bu kuzu 33 kilo gelmişti. Ah şu kuzu. Evet. Kuyruğunu ucu tut. Dik. Bakalım bakayım. Bu 33 kilo gelmişti. Şimdi bakalım kaç kilo. Kaç kilo? 42 kilo. 42 kilo. Evet. Malın yemini yeni 1,5 kilo yaptık arkadaşlar. 42 kilo geldi. 9 kilo almış. Şu kafası beyazı çek bakayım Fehmi de. Hah, o kafası beyazı çek.
Kaç kilo?
Bu da bununla aynıydı ya herhalde. 32, 33 öyle bir şeydi. Ufaklardan yani. Bir de onu getirin abi. Ufaktı yani bu da. En ufaklardan. Bir koy bakayım. Bu da 31 mi kilo muydu neydi? Bu da 46 kilo. 46 800. Bu iyi kilo gelmiş. Ali abi lan. Şuna bak, bu ondan kısa. Ama bu işte kuyruğu biraz iyi doldurmuş. Evet. Bir tane sakız tut Fehmi. Sakızlar kaç kilo gelmiş? Kuyruğunuz tam yamuk vardı. O kaç kilo geldi? Ay kaç kilo geldi sakız, hatırlıyor musun? He? 40 kilo civarı mı gelmiş? 39-40.
Yine aynı geldi lan bunlar. Vallahi yine aynı kilo geldi. 41 kilo 800 arkadaşlar sakız. Fehmi boynuzu tam böyle büyük bir sakız vardı ya. O öyleydi ya. Doğru. Sakız hiç kilo gelmiyor. Sakız hiç üstüne koymamış abi. Sıfır. Bak. Sıfır.
Kuyruklu yakala beyaz.
Şu beyaz bir yakala bakayım. Bir de topal sarıbaş var topal. 33 kilo gelmişti o da. Bir de ona bakalım. Aha şurada. Ali. Aha, yakaladım. Aha, bu topal tırnağını yapmıştık ya. Yakala abi. Ha, şunu da tut. Ha. O da 32 mi 33 kilo gelmişti. Evet arkadaşlar, kuzuların en küçükleri. Bu da 48 kilo. Bu da 48 kilo geldi. Bu sarıbaş da 33 kilo falan da. Bunun tırnağını yapmıştık. Hem de o ara bir kantar atmıştık. Bu da 5 kilo almış. 6 kilo almış. 5 ya da 6 kilo. 38 800. Bu da kilo gelmiyor. Evet, şimdi ufaklardan tarttık. Şimdi büyüklerden tartalım. Evet. İrilerden bunu da bir tartalım bakayım. 49. 49. Orta bu iriden. Orta. Altta kalmış tane şunları çekelim. Heh. Bunu tart bakayım. Bu 50 kilo muydu neydi? Yanlış mal derse bu. Bırak bakayım. 59 kilo mu? 58 kilo. Evet. Bu da 7 kilo almış. Aa şunu da artar Ali bir de. Şu büyük. Şu büyük. Aa şu büyük. Ali bir tane siyah beyaz olacak. Van beyazı. Van beyazı, siyah beyaz. Van beyazı, van beyazı. Aha Fehmi'ye bakıyor. Fehmi'ye doğru gidiyor. Bak Fehmi'ye doğru gidiyor. Aha. Fehmi'ye doğru gidiyor. Bak Fehmi'ye doğru gidiyor.
Geçecek.
Aha Fehmi. Tam Fehmi arkanda.
Ah, yakaladım.
55 kilo.
Hadi tut.
56 kilo.
56 kilo mu geldi bu da? Bu da 56 kilo.
Kaç kilo oldu lan?
Bunu tartmadık daha bunu. Bu 40 küsürlerdeydi ya. 42 kilo mu neydi? Bak bu da 50, 51 kilo olmuş. 42 kiloydu.
Bu da çok ne geldi lan? Farklı bir o zaman.
Evet arkadaşlar, bunları aç karnına tartıyoruz yalnız. Şu tokluyu da bir tartın araya.
Onlardan da artık onlardan.
Evet, toklu tartmalıyız. Toklular 6-7 kilo da almış arkadaşlar. 1,5. Bir ayda yani. Bir ay 10 gün falan. Boş yemle gidiyorduk. Yemini yeni arttırdık. Büyütme işi işe yarıyor. Şu büyük kuyruklu yakalıyor Ali bir de şu mor. Bu kaç? 52 kilo.
52.
Evet, 52 kilo. Tamam. Hala Masum ben arıyor. Bir arasan sen. Bırak bak. 55 kilo. İyi. Beli açık işte bunların daha. İşte bunlar yem basarsan bunlar 80 kilo yapacağız. Fehmi şu arkandakini yakala hele. Aha lan, aha şunu çek. Şu kabak moru çek, siyahı.
Alo.
Ali bir de bak şurada kahverengi şey var. Ona bak bakayım o mal kaç kilo geliyor?
Ne koydun ona? Kaç tane? Transiti niye almıyorsun onu alıyorsun? 63.
63 kilo.
Kardeş olur mu ona atılır mı? Amatör yok şey yok lan.
Amortisör yok o arabanın.
Sen niye transit evdeydi? Transit alaydın.
Ben dedim transit al diye.
Ben o zaman atmıyor 4-5 tane koyayım lan.
Kamyonu alsın ya arkadaş ya. Bir de onun motorunu yere.
Ahmet Sağlam'a verdin mi sen onu?
He, kuzat da mı?
Ya keşke sen transit alsaydın. Yavaş yavaş git, yavaş yavaş. Lan kardeş onun amatör mamatör aldık alalı hiçbir şey olmadı ki.
58 kilo bu da.
Ya da bizim burada diyor ki Bir tane üç tane anak var, iki tane yok. Ne bileyim kardeş. Yoksa transiti alaydın ya. Transiti sen niye almadın?
Tamam bırak Fehmi onları.
Böyle bir şey olmaz.
Ben dedim transit al dedim.
Yani yok önemli değil ama sör yok ama sör. Baksana bak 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 bak. Bana yani.
Fehmi şu kangalı çek, kangalı. Bizim yanık kuzu arkadaşlar, evet. Yanık kuzulardan. Vallahi bunu kurbandan bir ay önce aldık. 15 kilo anca gelirdi. Videolarda var. Kurban önü, kurbandan önceki videolarıma bakın. Bu kuzuları 3 tane tokların içinde göreceksiniz.
Sen transiti alma ama transit al.
Yanık kuzu. Bakın. Dur. 56 kilo. Ah, maşallah. 56 kilo. Arkadaşlar boş yemle maşallah mallar kilo geliyor. Şimdi bundan sonra da malı doldurup tartacağız. Ufak lan o. Onu atar tamam. Buraya at buraya. Ha. At tamam, at tamam.
At da buraya.
Ha, tamam. 41 ufaklardan oraya geçmiş. 41 kilo. İyi arkadaşlar, 40'ın altında mal yok. Önceden 30'lardaydı. Şu an 40'larını çıkartmışız yani.
Ufaklar da hem tam buraya salladı.
Heh.
Onu söyleyeyim.
Heh. He, 63 58 kilo mu ne geldi? O senin çektiğin 60 kaçtı? 63 müydü? Kabaklar yok, öyle mal var içinde. Malın büyüğü öbür tarafa saklanıyor. Tamam şunu da bir çek lan. Şu tokluyu bir çek hele ya. Şu kangal tokluyu bir çek hele ya. Ali kurbanda biz bunu kaç kilo attık?
Ali anana gel gel Ali. Boynuzlu attı
55 kilo tarttık arkadaşlar bunu.
Ha bu da bak.
Buraya atarken 55 kilo falan da bunu attığımızda. Bu malın içine attığımızda çiçekten çıktı, 55 kilo geldi bu mal. Bırak bakayım. 75 kilo olmuş. 76 kilo. Maşallah. Vallahi 55 kilo attık malın içine. Evet arkadaşlar, tartımlarımızı böyle yapıyoruz. Malların kademe olarak ortalamasına bakmamız lazım çünkü.
Yani verdiğimiz işe yarıyor mu, yaramıyor mu? Şimdi bunların bir kırkımını yapılıp ikinci Deklomax Iomec'lerde girilecek bu hayvanların. Muhtemelen ilk de Deklomax girdim. İkinci de orijinal Iomek C. İkişer gram da Iomek C. O da 42 geldi. Tamam yeter yeter. Tamam yeter yeter. Bir de orijinal Iomek çünkü aynı ilacı girmiyorum yani. Birinci de Deklomax girsem ikinci de Iomek. Orijinal bakın. Iomek C. Onu gireceğim. Hapını da attık zaten. Ademinlerine girdik. Şimdi bir de orijinal Iomek C'lerine girdiğimiz an artık bu hayvanın oluklarını içine dizeceğiz. Akıllı yemliklerini. Ondan sonra dua etmeye başlayacağız Allah'ın izniyle. Ondan sonrası malın prim yapması, malın kilo gelmesi, buna kalmış işler. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar genel tartımlarını yaptık. Şu an yemlerini döktük. Hayvanlar yemlerini yiyor. Şöyle görüyorsunuz. Dişilerine yemlerini döktük. Şu kuzularım var burada. Onlara akıllı oluk veriyorum. Onları fazla çekmiyorum. Ufak kuzularım. Hepsinin yemlerini döktük. Tartımlarını yaptık. Genel anlamda fena değil. Zaten boş yem giyiyorduk boylansın diye. İyi, boylanmaları güzel. Yani ortalama 8 kilo 7 kilo almışlar yani. 5 kilo alan var. 7 kilo alan var. 8 kilo alan var. Yani bu şekilde karışık. Mal mal değişiyor. Yani şimdi ortalama 7 kilo falan almışlar. 40-45 gün, 40 gün civarı ya ortalaması. 40 günde. Bu da neye geliyorsa artık. Yani tam yem vermedik. Arkadaşlar bunu tam yem verip de besleme anlamına getirmeyin. Yani normalde günlük 300 gram alsa misal yani misal vereyim. Günlük 300 gram alsa 12 kilo alması lazım ama bu nasıl 8 kilo almış diye hesaplamayın. Çünkü bunlara boş yem verdik biz. Yani tam anlamıyla besi yemi vermedik. Tam istediği kapasite yani et tutacak kapasitede yem vermediğimiz için bu şekilde geldi. Bu şimdiki tartımımız. Yani bundan sonraki tartımımızda şu an 1,5 kiloya çıktık zaten 3 gündür. 3-4 gündür. Yani şimdi 1 kilo 700 yapacağız bunu. Bu hafta kırkımlar olacak. Ondan sonraki tartımımızda o zaman 300 gram almış olsa diyeceğiz mesela veya 250 gram almış olsa diyeceğiz. Mesela ayda bunun 7,5-8 kilo alması lazım mesela. Anladınız mı arkadaşlar? Veya 10 kilo alması lazım. Bu şekilde hesap yapmaya başlayacağız. Ama tam randımanlı yem vermediğimiz için, büyütmek için, boylandırmak için. Çünkü kuzuların daha belleri boş.
Heh. Ondan sonra o hesaplara gireceğiz. Yani bunu biz boş yemle, boylandırma yemiyle tartımını yapıyoruz. Yani boş yemle büyüyor mu, büyümüyor mu, yarıyor mu, aynı kiloda mı? Onun hesabını yaptık arkadaşlar. Yani bundan sonraki tartımızda istediğimiz şekilde alması lazım. Artık 300 gram mı alır? 250 gram mı alır? Ne alırsa ona göre hesap edeceğiz. Çünkü boylanmalar da artık bundan sonra olmaz. Fazla olmaz. Yine yem yerken yine genişler hayvan. Şey yapar. Bakacağız işte. Ondan sonra bir daha tartacağız yani. Arkadaşlar videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Böyle bir de bugün tartımımızı yaptık. Bunu da çektim yani sizin için.